Merhabalar, Pasaj TV'ye hoş geldiniz.
Fransızlar gibi Fransızca mı konuşmak istiyorsunuz? Akıcı ve hatasız Fransızcanız olmamasına rağmen Fransız gibi mi gözükmek istiyorsunuz? İşte cevapları bu videoda. Evet, bugün Alican'la beraberiz. Ben Alican'ın programına konuk oldum şu anda.
Hoş geldin, merhaba. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyi.
Senin evdeyiz ama olsun.
Olsun, ne yapalım? Hepimizin evi, öyle diyelim. Benim ev bu arada şey olarak geçiyor. Pasaj TV Genel Müdürlüğü. Wi-Fi adı zaten öyle. Pasaj TV Genel Müdürlüğü koyduk.
Bakacağım. Abi bildiğin Pasaj TV Genel Müdürlüğü yazıyor ya.
Gerçekten.
Bugün Fransız gibi gözükmeniz için size birkaç ipucu vereceğiz. Gündelik hayatta kullanabileceğiniz işte belli başlı kısaltmalar olsun. Gündelik hayatta bütün Fransızların kullandığı şeylerden biraz bahsedeceğiz. Bu da size eminim yardımcı olacaktır yani. İlk maddemiz genellikle şaşırma şeyi olarak kullanılan, bizdeki Türkçe'de nasıl şey yaparız?
Öyle mi?
Harbi mi ya tarzı bir şey.
<laughs> Aynen.
Ah bon? Tam olarak bu şekilde söyleniyor ve o kadar çok kullanılıyor ki yani. İşte telefonum kırıldı, servise verdim, çok kötü oldu. Ah bon?
Ah bon? <laughs> Veya şey, c'est vrai.
Sallama.
Aynı şekilde.
Ha, aynen.
Ah bon ve c'est vrai sürekli kullanıyorlar.
Yani bir süre sonra diyorsun ki tamam ya, hani benim de kullanmam lazım herhalde.
Bir de evet. Fransa çok şaşıran bir topluluk. <laughs> Öyle olduklarını düşünüyorum.
Evet.
Sürekli, çünkü sürekli konuşma arasında ah bon duyuyorsunuz yani. Ah bon böyle gözleri açarak falan. Bunu kullanın. Çünkü bunu genellikle Fransızca öğrenenler çok kullanmaz. Sizi daha böyle bir öne atar konuşmalarınızda.
Kesinlikle. Yani birazcık daha form şey gibi olursunuz hani. Burada yaşıyormuş da hani birazcık böyle buradaki yaşayan insanlarla hani bir şeyler kapmışsınız, entegre olmuşsunuz tarzı bir şey yani.
Evet.
Hani şöyle düşünün, bir tane İngiliz geliyor, Türkçe öğrenmiş. Size diyor ki harbi mi ya üf, falan diyor. Yani öyle bir efekt yaratabilir yani.
Evet. Bir dersiniz yani ne güzel konuşuyor ya bu çocuk falan dersiniz.
Biraz belki abarttık ama yani sonuçta önemli.
Yo öyle.
Ondan sonra oui ve ouais farkı.
Evet. Ben mesela artık sadece V diyorum ve ilk başta ne olduğunu bir anlatalım da hani V biliyorsunuz evet demek ama Fransızlar özellikle böyle arkadaşlar arasında falan sürekli V diyorlar.
Ve yani aslında birçok ya bazen farklı anlamlara da gelebiliyor. Diyorum bir şeyden çok memnun değilsiniz. Ah ouais dediğinizde de böyle hani tarzı bir böyle bir yani tamamen duygu yansıtıyor ama çok enteresan.
Hı. Aynen.
Yani o kadar çok kullanılıyor ki artık Sıla gibi işte Sıla mesela sürekli kullanıyormuş.
Hı hı.
Bazı Fransızlar var gerçekten sürekli kullanıyor ama sürekli yani.
Hı hı. Bana mesela şey demişlerdi ya, kimle konuşuyordum hatırlamıyorum. Böyle benden büyük insanlarla konuşuyordum, Fransız. Oturum meselesiyle ilgili galiba. Ben böyle sürekli V, V falan diyordum. O da şey falan demişti, sürekli V deme biraz işte V falan diye çünkü hiç şey durmuyor, formel durmuyor. Sanki arkadaşımmışım gibi oluyor falan. Ben de
Evet, onu söylemek lazım yani. Bu ouais kalıbı birazcık şey, nasıl diyeyim, biraz
Familier diyorlar burada. Yani daha böyle aile arasında, arkadaş arasında falan bir anlama geliyor.
köfte yaptık da. Şimdi işte Patreon hesabından çok şeyimiz olmadığı için yardım etmiyorsunuz, yardım edin. Köfte ekmek satacağız Paris Tour Eiffel'in karşısında. Denedik, pazarda limon satmayı denedik, olmadı.
Köfteye döndük.
Olmuş gibi bu arada biraz patatesler. Şimdi ben size Fransızca derslerinde hep nous ve on aynı şey diyordum. O şekilde anlatıyordum değil mi? İşte bu nous yerine on kullanmak da aslında sizi biraz Fransızca gibi gösterir. Neden olduğunu da biraz
Nous birazcık daha böyle hani bizim hazırlıkta veya işte Türkiye'de öğrendiğimizde direkt öğretilen biz kalıbı. Fransa'da on kalıbı da tamamen nous'yu birazcık tamamen alıyor yerini. Aslında on başka anlamlara da geliyor ama şeyi bilmeniz yeterli. Nous anlamına geliyor ve daha kısa ve sizin için yani fiil çekimi konusunda da size daha çok yardımcı olacak.
Çünkü on biliyorsunuz il gibi çekiliyor. Yani aslında fiilin en basit formuyla çekilmiş hali.
Daha kolay.
Nous'ya böyle işte ONS'li bir şey eklemek fiil çekimlerinden falan filan daha zor. Bir de daha kısa oluyor hep yani.
Aynen yani mesela nous partons en vacances dediğimizde işte tatile çıkıyoruz. On part en vacances diyoruz. Hani daha kısa, daha net, daha kolay. Bence büyük ihtimal Fransızlar da artık sıkılmışlar mı?
Evet, herkes on kullanıyor yani. Çünkü saçma hani her şeyin sonuna ONS, nous bir de uzun bir şey.
<laughs> Aynen biraz uzun oluyor ama şunu unutmayın. Diyorum önemli bir dilekçe yazıyorsanız nous kullanmanız bazen daha iyi olabiliyor.
Evet, veya on kullandığınızda mesela çok formal bir şeyde, dilekçe falan gibi şeylerde on kullandığınızda daha farklı bir anlamada gelebilir.
Sırıtıyor evet. On.
Ama şunu bilin, hani on'la nous aynı şey. Ve o şekilde kullanırsanız daha böyle buranın içindenmiş gibi gözükürsünüz.
Evet yani çünkü hani gelip direkt burada nous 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 dediğinizde direkt yabancı olduğunuzu direkt anlarız.
Evet, sen yabancısın.
Çok ayıp bir şeymiş gibi sizi ayıplarız.
<laughs> Kim ayıplıyor ya?
Şaka şaka. Bir de dördüncü şeyimiz de çok önemli. Biz çok formal bir şekilde öğreniyoruz dili ve Fransızca'da negasyon, negatif ne ve pas kalıbıyla yapıyoruz veya ne plus veya ne jamais. Burada fark edeceksiniz ki Fransa'ya geldiğinizde kimse ne'yi kullanmıyor.
Ama şunu da altını çizeyim, konuşma diline. Çünkü yazarken kullanmanız lazım.
Konuşma dilinde. Aynen. Kullanmanız lazım.
Evet.
Hatta bazen sınavlarda biz bundan dolayı puan kaybettiğimiz oluyor.
Fransızlar da unutuyor çünkü çok unutuyorlar hem de.
Evet.
Çünkü konuşurken hiç ne yok ortada.
Yani gerçekten kullanılmıyor. Şaşırırsın yani.
Ya mesela bilmiyorum ama je sais pas diyorlar. Yani je ne sais pas demiyorlar. Hatta az önce işte je suis demiştik ya, o tarz je sais pas diyorlar direkt en kısaltılmış versiyon. Yani je sais pas diyerek de bilmiyorum diyebiliyorsunuz. Yani bu derece kısaltmalara gidiyorlar.
Aynen öyle.
O yüzden günlük hayatta böyle konuşurken mesela arkadaşlarınızla falan je ne veux pas demeyin mesela, je veux pas deyin. Çünkü daha kısa.
Aynen öyle. Zaten fark edeceksiniz ki arkadaş arasında herkes öyle konuşuyor. Haliyle size birisi bir şey dediğinde işte bir kahve içelim mi? Non je ne veux pas dediğinizde birazcık böyle sırıtacak gibi bir şey olacak, anladınız mı?
Aynen.
Hani non je veux pas dediğinizde daha iyi duruyor. Gündelik dilde Fransızlar bu şekilde konuştuğu için eğer ne'yü bazen kullanmazsanız onlar gibi olabilirsiniz.
Ya mesela ça va pas falan diyoruz ya.
Hı hı.
İşte hani iyi değil, iyi gitmiyor falan demek için ça va pas diyorsunuz ama ben hiç bunu hayatımda ça ne va pas diye duymadım. Yani hep ça va pas mı falan <laughs> şeklinde söylüyorlar.
Aynen öyle, doğru.
Ya hiç duymadım. Gerçekten şimdi kafamda bir düşündüm, yok abi yok. Böyle bir <laughs> şey hiç duymamış.
Evet, haklısın. Ve yani fark et yani görürsünüz hocalarınız bile kullanmıyor.
Evet, kesinlikle. Böyle çok zor bulursunuz belki hani eski aristokrat ailelerden falan filan böyle. Onlarda da hiç durmadım.
Valla
Ya benim eskiden kiracım bayağı şey bir kadındı hani böyle. Fransız aşırı burjuva falan bir kadındı ama o bile kullanmıyordu sanırım yani çok hatırlamıyorum ama.
Macron bile kullanmıyordur.
Kiracım dedim bu arada, ev sahibim. <laughs> Kadın kiracım yaptım.
Neyse boşver. Ama Macron bile kullanmıyordur, emin olun yani.
Evet. Yani Macron da kim zaten, ona örnek almayın da.
Aynen, almayın.
Şimdi de quoi'dan bahsedelim. Quoi aslında ne demek? Hani soru kalıplarında göstermişim size bunu derslerde ama çok farklı alanlarda kullanılıyor. Mesela.
Bir anlamı yok aslında ama şey böyle hani birazcık daha böyle söylediğiniz şeyi özetliyormuş gibi ona bir sanki ya şimdi bizdeki lan kalıbı gibi diyeceğim ama aslında aynı anlama gelmiyor, karıştırmayın.
Evet. Aynen.
Sadece hani lan'ı da bazen böyle şeylere bütün cümlelerin sonuna eklediğinizde böyle cümle farklı bir hava katar ya, quoi da öyle bir şey oluyor Fransızca ama anlamları kesinlikle aynı değil, karıştırmayın.
Mesela işte yine havadan gidersek sürekli şey duyarsınız yani. Ça va ou quoi? Hani nasılsın lan falan gibi bir şey.
Aynen öyle. Bu birazcık daha şey langaj yani, hani tamamen sokak yani hani.
Evet. Ama sokak dili olmasına rağmen herkes kullanıyor yani, çekinmeyin.
Aynen öyle. Ben mesela quoi'yı öğrendiğimde Fransa'da bütün cümlelerimin sonuna koyuyordum. Bir süre sonra şey oluyor yani. Fransızlar şey diyor, abartma artık falan filan ama her yere koyabiliyorsunuz yani.
<laughs> Aynen.
Atıyorum işte je suis rentré quoi, je suis parti quoi, je me suis réveillé quoi, j'étais pas bien quoi.
<laughs>
Ama şey yapıyor böyle bir Fransız havası katıyor işte.
Kesinlikle.
Her yere ekleyebiliyorsunuz ama çok fazla da yapmayın, biraz batıyor gibi bir durum var yani.
Aynen. O da göze batar.
<laughs> Ama dediğimiz gibi çok bir anlamı yok. İstediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Cümleye sanki birazcık daha şey anlam katıyor böyle işte.
Hani cümleyi tamamlamanıza gerek yok. Zaten anlaşılıyor gibi bir şey.
İşte şey, je suis parti quoi. Hani anladın işte. Gittim ya.
Gittim işte. Ha işte gibi aslında biraz değil mi?
Aynen öyle hani.
İşte.
Ama bütün cümlelere göre anlamlarını böyle farklı yorumlayabiliriz.
Evet.
Çok değişik bir şey.
Aynen.
Ama kullanın. Güzel de duruyor. Sonunda quoi moi.
Evet.
Sonra 6. Fransızların sürekli kullandığı 6. şey bizim fark ettiğimiz.
Aynen.
Bazen E harfi düşüyor. Bu ne için geçerli? Atıyorum mesela je'deki E harfi bazen düşüyor. İşte daha demin Sıla mesela je sais pas dedi, je suis dedi. Hani je suis yerine je suis diyoruz. Je sais pas yerine je sais pas.
Aynen.
Je sais pas. Yani direkt şeye dönüyor o ses.
Ve bunun gibi hani tü'de de ü düşüyor. Yani sende. Ondan da bahsedebiliriz.
Aynen öyle. Direkt hatta ona geçelim istiyorsan.
Aynen.
7. ettiğimiz şey. Yani tu, ü harfini düşürdüğümüzde atıyorum yani gündelik hayatta ikisi de geçerli bu arada. Yani Fransızlar tu as mangé, yemek yedin mi diye soruyorlar. Ama bazen est-ce que t'as mangé ou bien t'as mangé ou pas?
Ta diyorlar direkt. Yani T.
Yani T apostrof A S oluyor.
Aynen.
Ve şey yani gayet gündelik hayatta bütün Fransızların kullandığı, herkesin kullandığı bir kısaltma mı diyelim, nasıl diyelim yani.
Mesela neredesin? İşte tu es où falan diyeceksen tu dersin direkt yani.
Aynen.
Daha basit oluyor.
Birazcık daha işi kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Fransızca biraz <laughs> zor bir dil olduğu için.
Zor bir dil. <laughs> Kesinlikle. Ben size soru kalıplarıyla ilgili olan derste de bundan bahsetmiştim. Tekrar bahsedelim. Fransızlar günlük dilde hani böyle normalde şey oluyor ya işte. İlk fiili sonra özneyi getiriyorsunuz ve cümleyi öyle kuruyorsunuz soru soruyorsanız eğer. Mesela as-tu d'argent falan, paran var mı diyorsunuz ya, ama Fransızlar günlük konuşmada asla böyle konuşmuyorlar. Direkt tu as ton argent falan diyorlar hani ve bir şekilde vurguyla oraya soru işareti koymuş gibi oluyorlar aslında.
Aynen öyle. Ya atıyorum bir yere gidiyorsunuz. Tu pars dediğinde hani gidiyor musun tarzı bir şey oluyor. Ya Türkçe'de de aslında bazen vurguyla soruyu verdiğimiz oluyor ama Fransızlar bunu daha çok yapıyor. Ve bazen hani yanlış anlaşılmalar oluyor.
Evet.
İşte şey diyorlar işte bu bir soruydu falan filan.
<laughs> Aynen.
Bazen öyle şeyler olabiliyor. Ama cidden hani gündelik hayatta konuşma dilinde o fiil ve özne, nasıl diyorduk ona?
Yer değiştirmesi.
Yer değiştirmesini duyamazsınız. Yani duysanız bile 60 yaşında bir yaşlı bir adam comment t'appelles-tu diyordur size ya da yani olur aslında da ya çok çok duymuyorsunuz yani aslında, demek istediğimiz o.
Aynen. O da olmaz yani. Hiç duymadım. O yüzden buna dikkat edin. Yani en kolay yoluyla cümleleri sorun, soru sorun birine soracaksanız, eğer Fransızlarla böyle arkadaş ortamındaysanız, ne bileyim ekmek alacaksanız falan.
Ve o vurguyu göreceksiniz yani insanlarla konuşa konuşa bir süre sonra siz de direkt vurgu yaparak sorularınızı.
Evet, şöyle bir iniş çıkışlar olacak. Direkt vurgularınız değişecek hatta Türkçe'de de bazen karşınıza çıkacak yani.
Aynen öyle. Ay, il vient pas.
Gelmiyor mu?
Aynen öyle.
Fransızca'da il faut diye bir kalıp var. Daha önce size bahsetmiştim. Tam bunun hakkında bir video yapmadım ama bu şey gibi bir şey. Şunu yapmalı. Yani gereklilik şeyi katıyor. Melimalıyı katıyor. Ve il, hani bildiğiniz il, hani üçüncü tekil şahıs olan. Sonra faut diyorsunuz. Mesela işte il faut que je mange, hani benim bir şey yemem lazım ama bundan baştaki ili atıp da söylüyorsunuz günlük hayatta. Yani faut que je mange diyorsunuz mesela. Çünkü ili oraya koymak gereksiz oluyor.
Aynen yani gündelik dilde konuşulu yani herhalde kullanıla kullanıla düşmüş bir süre sonra. Bir açıklaması var mı bilmiyorum ama kendi insanlar işte faut faire ça, faut aller par là. Hani il faut değil de işte hani faut faire ça, faut partir.
Aynen.
Direkt bu şekilde de kısaltıp söyleyebilirsiniz. Aynı anlama geliyor ama bunu yazarken kesinlikle kullanmayın.
Aynen, yazarken il faut yazmanız lazım.
Tamamen ya bu arada bütün videoda söylediğim şeyler tamamen konuşma diliyle alakalı. Yani bir şeyler yazarken, özellikle önemli mektuplar veya bir şeyler yazarken sakın faut diye başlamayın.
Evet.
Mektubunuzu yırtıp atarlar yani.
Aynen. <laughs> Ve son şeyimize geçelim. Bakalım neymiş.
Voilà, bref, oh là là.
Şimdi cümlelerin arasına küçük küçük şeyler koyacaksınız. Mesela genre, ne var, du coup falan.
Aynen öyle. Ya Fransızca'da o kadar çok şey var ki biz buna Fransızca'da şu an Türkçe çeviremedim.
<laughs>
Bouche-trou dediğimiz bir şey var. Böyle hani ağzınızda bir şey bulamadığınızda böyle çıkartmak istediğiniz bir şey ararken hani biz eğleriz ya Türkçe'de. Bunlar birazcık işte hem eğiliyorlar hem de bir sürü kelime kullanıyorlar yerine yani.
Mesela şey gibi aslında, şey gibi <laughs> şey dersin, hani dersin ya, işte hani falan dersin ya, onun gibi ama çok kullanıyorlar.
Aynen öyle.
Yani bir Fransız konuşurken size mesela sürekli du coup der.
Evet.
Du coup aslında hani şey gibi kullanır. İngilizce'deki so gibi bir şey yani. Ama çok kullanıyorlar.
Yani mesela voilà. Her yerde duyarsınız.
Aynen.
Voilà quoi.
Aynen.
Quoi'yi de eklerseniz tam double olur.
Aynen, tam olur, tam olur.
Voilà, bref. En sonunda atıyorum bir şey anlatıyorsunuzdur.
Ay, bref, evet.
İşte şunu yaptım, bunu yaptım. Bref.
Kısaca falan.
Kısaca bitti gitti.
Oh là là aynı şekilde.
Oh là là şaşırdığınızda oh là là yaparsınız.
Aynen. Veya memnun değilseniz öyle de olabilir.
Özellikle yani aynen öyle.
Tamamen sizin aslında tonunuza göre, ses tonunuza göre değişecek şeyler yani.
Ya da şey yapabilirsiniz. Ya voilà'yı tek başına kullanabilirsiniz ya da bah voilà, o bah kalıbı da önemli işte.
Aynen.
Bah voilà, bah oui.
Bah oui. İşte hiçbir anlamı yok ama yani kesinlikle.
Ben ilk Fransızcayı arkadaşlarla konuşurken sürekli en fait diyordum.
<laughs>
En fait de bu voilà, bref gibi kelimelerden bir tanesi.
Aynen.
Ama artık o aynen aslında demek.
Aslında demek.
Ve ama o kadar çok kullanıyorsunuz ki bir süre sonra sunum yaparken o kadar çok en fait demişim ki hoca en son şey dedi yani. Hani en fait olayına bir çözüm bulmamız lazım. Çok fazla en fait diyorsun.
<laughs>
Çünkü eğlememek için hani eğiliyorsun.
Hı hı.
En fait, İşte şunu yaptık en fait. Hani biraz dikkat etmek lazım. Çok tekrar etmemek lazım ama fark edeceksiniz ki bütün Fransızlar kullanıyor ve yani onlar gibi konuşmak istiyorsanız da biraz kullanmanız lazım.
Evet. Biraz kullanmanız lazım.
Güzel oluyor.
Videomuz bu kadardı.
Aynen öyle. Umarım güzel bilgiler verebilmişizdir sizlere.
Bence güzel bilgiler oldu. Yani bunları böyle kullanın yani kafanıza göre. Birazcık daha şey olursunuz. Sanki buralı yerlisiymiş gibi.
Hı.
Fransa'nın yerlisiyiz gibi olursunuz.
Öyle bir hava katarsınız.
Evet.
Hazırlık sınıfına gidin, ça va ou quoi deyin herkese.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Beş mobile.
Aynen öyle. Eğer anlarlarsa komik olabilir.
Aynen. Daha başka şeyler de var bu tarz videolar çekeceğiz sokak diliyle alakalı.
Aynen. Teşekkür ederiz videoyu izlediğiniz için. Sıla, sana da teşekkür ederim. Konuk oldun programıma.
Ne demek efendim.
Abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Görüşürüz.
Hoşça kalın.